Merhaba değerli takipçiler. Bugün size burada bir İtalyan boya çalışmasını yapacağız. Çok basit bir anlatımla size anlatacağız. Ee, siz de evinize renk katmak, yaşam alanınızı güzelleştirmek istiyorsanız kesinlikle bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Evet. Şöyle bir malzememiz var. Travertino diye geçiyor. Bunu ilk kat şeklinde, birinci kat dediğimiz yüzeyle duvara işleyeceğiz. İlk yüzeyimizi oluşturacağız. Bu alçı falan değildir bu arada, bilginiz olsun. Özel bir malzemedir. Ve gördüğünüz gibi birinci katımız şu an bitti. Alt dediğimiz yüzey bitti. Ee, burası kuruyacak birkaç saat. Ondan sonra ikinci katımıza geçeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci katına geçiyoruz. Arkadaşlar dediğim şekilde bu e, tamamıyla doğaçlama bir çalışmadır. Aklınıza geldiği gibi kendinize bir dekoratif, e, farklı bir m, metot kullanarak e, farklı bir çalışma çıkarabilirsiniz ortaya ama ben burada bir file buldum. Bu fileyi kullanıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimde bir tane şablon duruyor. Tabii birkaç şablon kullanacağız. Bu elliye elli şablonumuz. Bunu bu şekilde uygulayacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi bu zeminimiz kurudu. Boyaya geçiyoruz. Bu şekilde boya yapacağız. Evet. Gördüğünüz gibi şu an birinci kat boyamız bitti. Biraz sonra tekrar üzerine boyalar devam edilecek. Bu şekilde. Bu da kurusun tekrardan. Biraz kurusun. bir iki saat olur kuruması bunun. Şimdi burada birim, bizim e, zemin dediğimiz kattaki boya kurudu. Gördüğünüz gibi elimde şu an İtalyan boya özelliğinde, sedef boya özelliği, öyle söyleyeyim. Sedef boya özelliğinde şu an şöyle süngerle hafiften çok yumuşak bir şekilde, yumuşak bir dokunuşla şöyle zeminin üstünde dolaşıyorum. Tümsekli yerlere değiyor. Alt zemine değmeden, değmiyor yani hafiften dokunduğumuzda. Bu şekilde her tarafını evet, şablon yaptığımız yere şöyle farklı bir renk kullanmayı düşünüyoruz. Beyaz. Şöyle üstünde hafif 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 dolaşıyoruz bu şekilde. Sağa sola değdirmeden. Şimdi bu gördüğünüz Travertino malzemesinin içerisine pigment kattım turuncu renkte. Evimizin koltuk renkleri de turuncu olduğu için uyumsallaşsın diye şöyle. Evet.
Şöyle çıtalarımızı eskitme yaptık. kırk beş derecelik açıyla kesiyoruz. Tabi bu arada bu çalışmayı biz kenarına çıta takmayı düşündük. Şöyle kırk beş derecelik açımızı kesiyoruz. Gördüğünüz gibi İtalyan boya çalışmamız burada bitti. Ee, bu gibi video içeriklerinin gelebilmesi için e, öncelik olarak kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz.